Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Radıyallahu anh'ın ve beraberindekilerin şehit edildi Hüseyin radıyallahu anh ki Resulullah Hazreti Muhammed Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Muharrem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hürmete şayan olarak nitelediği rahmet ve hikmet dolu bir aydır. Muharrem aynı zamanda Kerbela'nın hüzünlü bir hatırasıdır.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Maşallah, nerenin?
Kayseri'nin
Teşekkür efendim.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Bereketli olsun. İslam, iyi insan olmak, Allah'ın rızasına uygun yaşayabilmek için gönderilen en büyük nimet ve İslam'ın ilkeleri, ibadetler, bütün bunları yaşamak iyi insan olmamıza katkı sağlıyor. Namaz bunun içindir, oruç bunun içindir, zekat bunun içindir, hac bunun içindir. Biz Müslüman gençler olarak bu ilkelere sahip çıktığımız müddetçe hem biz mutlu olacağız, hem ailemiz mutlu olacak, hem mahallemiz mutlu olacak, hem şehrimiz, hem beldemiz, hem ülkelerimiz, bütün dünya inşallah iyiliğe ulaşacaktır. Katıldığınız için tebrik ediyorum. Anne babalarınızı tebrik ediyorum. Çünkü siz güzel ahlak peşinde koşan gençlersiniz. Benim için Güzel ahlaka katkı sağlayan en güzel faaliyetlerden birisi de izcilik faaliyetleridir. Çünkü tabiatla iç içe olmak, tabiattaki güzellikleri yeryüzünde de gerçekleştirmeyi sağlar. Bakınız, işte gökyüzüne bakınız. Herhangi bir e, dengesizlik var mı? Dağlara bakınız, ormanlara bakınız, yeryüzüne bakınız. Allahü Teala kainatı nasıl dengede yaratmışsa, nasıl hiçbir dengesizlik göremiyorsanız, işte biz de izciler olarak tabiatla iç içe olduğumuzda Rabbimizin kainatta yarattığı o güzellikleri içselleştirerek hayatımıza da katarak bundan istifade edeceğiz ve izciler olarak, ahlaklı gençler olarak ahlaki ilkeleri yeryüzünde yaymak için büyük bir mücadele vereceğiz. Cenab-ı Hak bu konuda hepimize muvaffakiyetler nasip eylesin. Cumanız mübarek olsun. İzcilik Federasyonu'na, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, başkanımıza, e, devlet su işlerine katkı sağlayan herkese ben özellikle burada teşekkür ediyorum ve şunu da hatırlatmak istiyorum. İsraf haramdır. Suyu israf etmek haramdır. Yiyecekleri israf etmek haramdır. Zamanı israf etmek haramdır. İsrafın her çeşidi haramdır. O yüzden diyoruz ki sıfır atık, sıfır israf, helallerle meşgul olalım, haramların her çeşidinden uzak duralım diyorum ve hepinizi tekrar tebrik ediyor. Cumanızın mübarek olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Gerçekten bugün Konya'mız aslında çok zengin bir gün, manevi olarak da. Bütün dünyanın, İslam aleminin teveccüh gösterdiği, gel teşrif ettiği İslam dayanışma oyunlarıyla çok büyük bir zenginlik yaşıyoruz. Bunun bereketinde hep beraber istifade ediyoruz.
Dillerimiz farklı olabilir, renklerimiz farklı olabilir, coğrafyalarımız farklı olabilir, cinsiyetlerimiz farklı olabilir ama Allah bizi kardeş yaratmış. Onun için inanıyorum ki burada farklı dillerde olsak da e, gönül diliyle birbirinizle anlaştığınızı, anlaşabildiğinizi burada gözlerimizle biz de e, beden diliyle de müşahede ediyoruz. Ben bu program için e, çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.
on yedi ülkeden ve ülkemizin kırk beş farklı şehrinden gelmiş iki bine yakın izcimizle Konya Kent Ormanı'ndaki programımızın başlangıcını yapmış olacağız. Hem yurt içinden gelen hem yurt dışından gelen izcilerimiz için bu kamp birlikte kaynaşmanın, ümmet bilinci oluşmasında önemli bir aşama oluşturacak. Selçuklu'nun, e, payitahtı Hazreti Mevlana'nın şehrinden çok güzel Duygularla ve iyi arkadaşlıklar, yeni arkadaşlıklar edinerek ayrılmanızı temenni ediyorum. İzciliğin doğasında olan doğaya sahip çıkmak, su israfıyla ilgili çalışmadan dolayı hem İzcilik Federasyonu Başkanımıza hem de Devlet Su İşleri yetkililerine de teşekkür etmek isterim. Diyanet İşleri Başkanımıza da tekrar hoş geldiniz diyorum. Kendisini Konya'da ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Kendisiyle yapmış olduğumuz görüşmelerde bu programın öneminden ve kendisinin bizzat katılmak istediğini ifade etmesinden sonuçla bu program yapılmış oldu. Onun için organizasyonda emeğinden dolayı İzcilik Federasyonu Başkanımıza, Devlet Su İşleri'ne ve Diyanet İşleri Başkanımıza ben tekrar tüm izcilerimiz adına teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.
Su israfına yönelik bir proje başlattık ve e, suda sıfır israf projesini hayata geçir, geçirdik. Buradaki değişik ülkelerden gelen ve Türkiye'deki izcilerimizden de bulunanlar e, bu çalışmalara katıldılar. Basamak basamak ilerleyerek su israfında sıfır noktaya gelinceye kadar çalışacaklar.
Asıl amacımız olan suda sıfır israfı önlemek en önemli amaçlarımızın başında gelmektedir.